Çok güzel konusu olan bir dizi geliyor. Bir dağ kulübesinde doğup büyüyen Dicle, acımasız abilerinin baskısı yüzünden adeta tutsak bir hayat sürmektedir. Annesiyle yaşadığı kulübenin bahçesinden öteye hiç çıkmamış, dünyaya çok yabancı kalmıştır. Bir gün bölgede yaşanan deprem nedeniyle yolu İstanbul'daki konforlu hayatını geride bırakıp vicdan borcuyla askerliğini yapan Erkan'la kesişir. Kader Dicle ve Erkan'ın yoluna dökülen kanla bağlar ve Erkan Dicle'yi töre cinayetinden korumak için onunla evlenmek zorunda kalır. Dicle saf kalbiyle bu evliliği gerçek sanırken Erkan'ı askerden dönüşünde ailesinin planladığı başka bir evlilik beklemektedir. Erkan hayatını kurtarmak için okuma yazma dahi bilmeyen Dicle'yi İstanbul'a götürmek zorundadır. Dicle İstanbul'daki yepyeni dünya karşısında bocalarken Erkan ailesine bu zoraki evliliği nasıl açıklayacaktır?